Arkadaşlar ben şimdi size ne olduğunu anlatayım. Ne kadar saçma bir şey olduğunu da anlatayım. Dilda'nın sigarası bitiyor. Gidiyor Can'a mesaj atıyor. Bana alır mısın, ben sana parasını ödeyeyim, ben evden dışarı çıkamıyorum diyor. Bu da gidiyor bunu Engin'in kulağına üflüyor. Bana mesaj atıyor. Ben o kadar güzel mesaj atıyorum ki o esnada ona neredesin, seni özledim, gelsene falan diye yazıyorum. Bu da bana diyor ki senin diyor evinde çalışan diyor kadın benim diyor yanımda olan insanlara bana sigara al diyor. Ne cüret diyor. Bak nasıl doldurduysa ben de konuyu kapatmak için diyorum ki benim sigaram yoktu, benim için istedi. Öyle mi diyor? Evet diyorum. O esnada Can hiç üşenmeyip Kader ablayı arıyor ve görüntüyü aldırıyor. Kader ablaya soruyor teyze. Bak Can'ın dedikodusuna bakar mısınız? Bak bunun dedikoduluğuna bak. Arıyor. Bana demedi mi? Demedi mi diyor. O da diyor ki evet dedi diyor. Oysa ki kadın dışarı çıkamıyor. Bu da bana bunu atıyor. Diyor ki o kadın diyor TikTok'lar çekiyor. Senin diyor bütün diyor özel hallerini ve özel bilgilerini görüyor. Her şeyini görüyor. Yarın bir gün diyor sana kazık atacak. Ben de diyorum ki Engin öyle bir şey yok. Sen diyorum 3'lere kadar uyuyorsun. Biz içerik çekiyoruz. Ben o saate kadar bütün reklamlarımı sen uyanana kadar bitirmiş oluyorum. Saçmalama. Evde Sıla'nın çalışanı var. Tunahan var. Ondan sonra Nida'nın saçlarını boyamak için kuaför geldi. Saçmalama lütfen. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Nereye geliyorsun? Nereye? Ne yapmaya geliyorsun? Ne yapacaksın mesela sen dolduruşla senin kulağını üfleyenlerle? Dedikodu kazanı. Kapı ağzında dedikodu. Ay gülme be. Salak salak gülme.
Engin diyor ki boşanma sebebimiz bak diyor.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. O kapı ağzında iki aldığı dedikoduyla Engin'in kulağına nasıl üflüyorsa doldurmuş, doldurmuş, doldurmuş. Bak üstümüze salmış. O TikTok çekiyor. Yarın bir gün senin bütün özel bilgilerini alacak, yayacak. Sen safsın, sen salaksın, sen görmüyorsun. Onu gönderin evden. Ne diyorsun sen be dedim. Evde Tunan var, Sıla'nın çalışanı var, kuaförler var. Rezillik çıkarma, gel otur dedim. Ben geliyorum. Nereye geliyorsun? Ne yapacaksın mesela sen? Bütün derdimiz bitti. Bütün boklar bitti. Tek derdimiz bu kaldı gerçekten. Her şeyi hallettik çünkü biz. Bak çünkü her şeyi biz hallettik. Bütün problemler çözüldü. Tek sorunumuz Dilda'nın sigara istemesiydi. Bu kadar da basitsiniz. Tamam bu kadar. Bu arada bir şey anlatacağım. Yani gerçekten bütün derdimiz bitti. Yani bütün derdimiz Bitti. Bu kaldı çünkü. Sen bensiz yapamazsın bu arada. Sen bensiz nefes alamazsın bile. Uyuyamazsın bu arada. Uykuların seni düdüklenir. Yaşayamazsın sen bensiz. Ben senin hayat enerjinim. Sen bensiz yoksun. Ben varsam sen varsın. Anladın mı? Sen bensiz yoksun yani. Nefes alamazsın bu arada. Senin bana hep böyle güler yüzle gelip iyilikle gelmen lazım. Sen tatlı dilden anlamıyorsun. Bak, tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır. Bu arada ben yılan falan değilim yani. Ben sana tamamen dostum yıllardır. Evet, şu anda Galatasaray'ın şampiyon olmasını istiyorum bu arada. Galatasaray şampiyon olsun. Galatasaray şampiyon olsun, tamam mı? Sen de git onu izle, eri. Okey. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bak bu arada ben sana hep söyleyeyim. Tüm Türkiye bunu söylüyorum. Ben yürüyen reklam panosuyum. Senin attığın linklerin hiçbir önemi yok bu arada, tamam mı? Benle birlikte güzelsin sen. Ben yoksam sen yoksun. Gerçekten bak bu arada yani, anladın mı? Senin birazcık kadir kıymet biliyor olman lazım. Artık bunları biliyor olman lazım yani, anladın mı? Sen uyuyorsun, ben uyanıyorum. Reklam. Ay bıktım be. Bıktım suratsızlığından. Böyle nefret, kertenkeleye benzeyen o suratından. Kaynana gibisin aynı. Kötü kaynanalar olur ya, onlar gibisin. Bana mesaj atma. Bana yazma. Seni istemiyorum, tamam mı? Ben huzur istiyorum. Yazma bana. Rahatsız etme beni be. Öf. Kal orada. Nerede kalıyorsan kal. Hadi. Hadi canım. Hadi. Hadi canım. Bu şimdi böyle sinirlendi, bana mesajlar falan attı ya. Bu eve gelince ben de dedim ki sinirden hani görsün diye, gözdağı vereyim diye. Kader abla tight'ta sivitimi getir dedim. Getirdi. Ben giyiniyorum, ben gidiyorum dedim. Kız bu bir ayaklandı, defolun evimi hepiniz boşaltın. Bana bak dedim sen. Sen kimi kovuyorsun be dedim. Hepiniz ev boşalt. Lan benim çocuğum okula gidiyor. Etiketlerini yaptırmışım. Yeni okula başladı. Senin ne hakkın var böyle bir huzursuzluk çıkarmaya? Bu arada senin hayatında bence ben huzursuzluk yaratan bir insanım. Senle ben bence bu arada gerçekten zarar ziyanız, anladın mı? Senin ve ailenin rahat bir nefes alması için ben öyle hissediyorum. Bana hissedilen bu. Herkes sanki ben bokmuşum gibi kaçıyor ya. Güle güle bebeğim. Sen git ve kendi çöplüğünde öt. Okey? Bundan anlıyorsunuz bence. Ne oldu mesela? Egoistler çevrende seni şöyle bir görsen, bir baksan egoistler. Mesela kahvenin flash indirimi geldi. Kime paylaştırabildin flash indirimi? Hepsi egosundan. Hı hı hı, hı hı hı. Onları kim var etti acaba yani? Hepsini. Hepsini.
Bak çok fazlaca kalp kırmak istemiyorum. İstemiyorum bunu yapmak ama gerçekten burama kadar doluyum. Anladın mı? Herkes Dilan Polat üzerinden çokça rahat bir hayat sürerken Dilan Polat'a Dilan abla bunu çekmesen mi? Abla bunu çekmesen mi? Yenge bunu çekmesen mi? Kızım bunu çekmesen mi? Kızım boş ver. <laughs> Pardon. Pardon. Ben çünkü herkesin kölesiyim. Evet. Ben bir yürüyen reklam panosuyum çünkü ya. Ben 15 gün oldu Ankara'ya gittiğimizden beri, işte onun öncesinden beri kullandığım ilaçları azaltmaya çalışıyorum. Bu arada itiraf edeyim, bunun sebebi neydi? Tüp bebek için biz gittik, embriyoları dondurduk. Tamamen sürpriz yapıp ben ilaçları bıraktım, artık transfer yaptırabiliriz demekti, ne bok yediysem bu arada. Benim amacım buyken sabahları uyanıyor bana böyle yapıyor. İlaçlarını içtin mi sen? İlk uyandığında. Ben de böyle yapıyorum. Evet. Böyle yapıyor. Yemin etsene. Edemiyorum çünkü ben yalan yere yemin edemem. Çocukların üzerine yemin etsene diyor bana. Edemiyorum. Hayır diyorum. Boşluğa bakıyorum, ağlıyorum, böyle yapıyor. Çok yakında susarsın yine sen. Suskunları oynarsın. Dilin damağın kesilir susar. Bu mobbing değil de ne ya? Ondan sonra ben güler yüzle ha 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 ha. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne mesela? Bana anlatsanıza. Ya insan önceden bu adam helikopterlerden güller falan atıyordu yani mesela. Hani ilaçları bıraktım tebrikler falan diye. Bak o videolar var yani, yedek hesabımda da paylaştım.
Seni herkes izliyor olmuyor.
Bilmiyorum sonradan ne olduysa bu adama bir haller oldu. Kertenkeleye böyle iblise şeytana döndü bu yani adeta, anladın mı? Bir şeytanlaştı bu böyle, anladın mı? Sen ne istiyorsun mesela yani benden? Ay o çok rica edeceğim. Bak hiç hoşlanmıyorum. Hiç uğraşamam. Ben yükler istemiyorum. Sen git bu yükleri başkalarına yükle. Bakayım kim alıyor yükleri acaba? Kaç gün alıyorlar? Ben story atamam. Hadi bakayım. Şampiyon Galatasaray şampiyon. Neydi kız o? Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray şampiyonum Cimbom bom. Bu arada Can Polat da Galatasaray'da.